GTA 5'te 6. bölümdeyiz tam da soygunun ortasında devam ediyoruz bakalım Mücevher mağazasını soymaya gidiyoruz şimdi e, Bununla mı gideceğiz Oyunda en zevk aldığım görev buydu diye hatırlıyorum Bakalım Görev cümle kuramadım. Bakalım görev hatırladığım kadar iyi miymiş. Bakalım serinin ilerleyen bölümlerinde mücevher mağazası soygunundan daha çok sevdiğim bir görev çıkacak mı? They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line. I ain't gonna fuck this up, man. Good. I got enough shit to worry about. Look, man. If you nervous about being back at work, you show sure don't show it. Not so much being back at work, but the people I'm back at work with. Present company accepted. This crew? Are they... Yeah, pretty low rent. I shelled out for a good hacker, so we should have some time inside the store. But... But...

Tamam şimdi şuraya doğru uh, Sallayalım bakalım Girdim mi içine Girmedi Tamam girdi Şimdi içerisini göstermesi lazım bize Aynen Oh çek baba içine çek Gir, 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 gir. Sessizce. Topla, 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 topla. Tamamdır, 1 milyon oldu bak. Bize kaç lazım? İki buçuk milyon muydu? Bunun kaçta kaçını alacağız acaba? Buradan 2 milyon çıkacağı kesin de Hani bize kaç gelecek acaba? Dur bir dakika şunlar var. Al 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 gördüğünü al gördüğünü al. 4 milyon oldu. Ya oyunun başına söylediği replik Haydi bakalım kaçıyoruz Bak arabacıyı ucuz seçtik Motor vermiş Üzgün bir şey seçtik herhalde araba verirdi Hocam kimse hiçbir yere çarpmazsa Motordan düşmezse Çok güzel bitiririz bunu Bak salağın evladı bak. Ya şu ne oluyor lan? Oğlum adam kalkacak diye bekliyordum ben. Ya iyi bari devam ediyor buradan. Yani şimdi o adamın orada ölmesi benim alacağım payı mı artırdı? İyiymiş. Ya Olan Hakikaten adamı ucuz seçmemek gerekiyordu. Bizak şu an biz kimiz? Franklin'iz. yine açığa çıktı. Bir gün olur da bu soygunu bir daha yaparsam herkese yine en kalitelisinden alacağım. Acaba hacker'ı düşük kalsam ne olurdu onu düşünün bak şu an. O geldi aklıma. Oğlum bu polisin artık bizim peşimizi bırakması lazım bak. Aha polisler burada. Çok iyi bak bunlara dokunuyorsun arabalar direkt pert oluyor. Hop koçum. Bu ne biçim bir yansıma ya? Bu kadar fazla yansımanın ne işi var burada? Daha taze yağmur yağmış gibi. Başka polis var mı? Aga, hepsini en iyisini almak lazım doğa adamların. Zaten bir önceki yaptığımda herkesi en iyi almıştım. Bu sefer ne olacak diye böyle aldım. Ha ekibine bak yetenek seviyesi artıyormuş. Karim Dance, Paige Harris. Evet şimdi galiba uzun bir süre Trevor'la oynayacağız. Şişko Piç burada bekliyor.

aksiyona döndük be oğlum. E. Mücevher mağazası soygunu. Devam et hocam. Kaç para geldi acaba? Michael Miss şu an. Yok. Şimdi kaç paramız olmuş bizim? Ah doğru şey. Sonra para vereceklerdi. Taşlar satıldıktan sonra demişti Lester. Ha tamam bak, onlar hakkında konuşalım diyor Michael. Michael'a gidelim. Salamar bizi arıyor Kıh yeah, cool. anyway. <laughs> kıh like <laughs> Hadi bakayım şu paylar hakkında bir konuşalım. Oh, hey, so, yeah, yeah, right, so, the He Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job, everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? Davey, long time no see. And what about Trevor? If that fruitcake realizes no, no, finds out you're alive, you are D O N E fucked. Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Huh? Really? the criminals are believed to escape with millions of dollars worth of precious stones and hey. rings. Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into it. Yeah, I was just doing my job and I said to this guy, "Hey, you got to move these bikes." I don't know anything about that. <laughs> this other guy runs out of the shop. <laughs> says something like, you Forget thousands of things every day. Aa söylediği şeyi hatırlıyor. Bak burasını hatırlamıyordum. Adam şu an kendine değil. Right. Johnny, leave it. The crystal has got us, babe, but don't make it right. Don't make nothing right. Not what you've done with me. I'm telling Johnny, leave it. I ain't leaving nothing. Trevor, I'm talking to you, motherfucker. Are you? What are you saying? <laughs> Fucking my girl, man. It's wrong. Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? I is that the problem here? Take off your pants. Think this is funny? Get them off. I told him to leave it, Trevor. I told him, leave it. Leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a method, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums. Huh? Fuck you, Trevor. Oh. I still love her. All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on. Shh. I don't mean nothing by it, man. I just I know. I know, cowboy. It's okay. Uh, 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 fucking shit. Cut, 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 uh, cut, Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck. Honey? Huh? Next time, don't get in my fucking face. I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap. Get up. Get up. Fuck you then. Johnny! Wait. Evet, yolculuk nereye? Reap mother everyone got muggers, at least one the bikers are meant to over by the farm on the right hey you seen Ashley Johnny's looking for Well, you know as a matter of fact I just did just 10 minutes ago yeah I saw her on the end of this penis here uh, johnny ain't gonna be cool if you messin' messing with her again oh really well you don't think so huh well why don't we just ask him then huh hey hey cowboy you mind that i fucked your old lady sorry what was that well no no you don't mind oh because you're a dead man and the only sentient party left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot well thank you very much cowboy Bullshit! oh shit. Ooh, i like it denial That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Oh, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say? This better be bullshit. Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies. Abi en son Michael diyorduk biz bu adamlar ne alaka? Öldürüyor muyuz bu elemanları? Yok takip et diyor. şimdi fail olmayalım. Tamam motorları indirelim. Bu araba da amma hızlı gidiyormuş be. Bakalım burada duruyor. Motorcuların işini bitir. Abi bize pompalı nereden geldi ya? Ölmedin mi ya? Dur şurada bir daha var O zaman Trevor'ın özel gücü vakti Bak musun? göğsünden tek atıyor adama Bu ölmedi ama Kapatalım birazcık. Ne oluyor? Nerede? Şurada biri daha var. Bakalım. Orada biri var. Bunlar patlıyor mu? Ha, patlıyor valla kaç Tamam bunlardan bayağı bir kısmını indirdik Artık kaçabiliriz buradan Onların da silahları gelmiş bize ha. Şekil Gelmiyor mu İyi kendi bilir Lan dur ne oluyor? Gölün yanındaki karavana git. Şurada bir yerde olması lazım. Neredeymiş orada. Yok pardon bu değil herhalde. Yok yok bu. Hadi bakayım geliyor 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 geliyor. Hop. İttir ittir ittir. Nereye itiyorsun uçurumdan aşağı mı? Yok göle itiyorsun. Let's take care of What the fuck, Trevor? This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The lost MC are out of business. The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise or they ain't going. Saying something, don't make it true. River. You have been told. I'll go away, man. But my people. You sure you want to do this? I always let you operate. I didn't. Konuş lan. Think about it. I thought you was crazy, man. Not stupid. He's looking at me. expect us is an international enterprise. I don't like the way he's looking at me.

Eşeğin oğlu. Buranın mekana git. Buranın mekanı neresi acı? Yapacak bir sürü şey bulabilirsin karavanın etrafında. Ne yapabilirsin ki yani? Karavan etrafına bir bakmak istiyorum. Nereden çıkılıyor bu lanet yerden? Sağ kalan yok. Kafadan vuruş. 6 tane. Tamam.

Trevor'ın sesi niye telefondan giriyormuş gibi çıktı? Dur bakayım C görevi çıktı neymiş? Bir tane Çince görevi var, bir tane soru işareti görevi var. Michael ve Franklin'e geçilmiyor. Aynen uzun bir süre Trevor'dayız. Neyse diğer bölümde o zaman kalan görevlerden devam edeceğiz. Hoşçakalın.